Sana özel hazırladığımız bu derinlemesine incelemeye hoş geldin.
Hoş geldin.
Bugün önümüzdeki kaynak, teknolojinin geleceği hakkında oldukça iddialı bir manifesto. İnsan 5.0, Süper Akıllı Toplum Manifestosu.
Evet, iddialı bir başlık.
Hem de nasıl? Kaynak, bu kavramların sadece birer teknoloji güncellemesi olmadığını, adeta bir insanlığın hayatta kalma stratejisi olduğunu öne sürüyor.
Hı hı.
Ve bu mu teknolojinin korkutucu soğukluğuna karşı geliştirilmiş en vurucu ve insancıl manifesto olarak tanımlıyor. Amacımız bu süper akıllı toplumun tam olarak ne anlama geldiğini, neden sadece bir başka popüler teknoloji terimi olmadığını ve günlük hayatımızı nasıl kökünden değiştirebileceğini anlamak.
Ne olduğunu.
Hadi bu konuyu birlikte masaya yatıralım.
Ve burada hemen belirtmek gerekir ki bu manifestonun çıkış noktası bir bilim kurgu fantezisi falan değil.
Değil mi?
Yani teknolojik bir gösteriş hiç değil, son derece gerçek ve acil bir soruna bulunan bir çözüm aslında. Bu vizyonun arkasındaki o zorunluluğu anladığında parçalar daha iyi yerine oturacak.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Çünkü aklımıza teknolojik devrim deyince hemen Silikon Vadisi geliyor.
Hep oradan bekliyoruz, evet.
Ama Toplum 5.0 fikri oradan değil, Japonya'dan çıkmış. Bu ilk başta garip gelebilir. Yani neden Japonya? Kaynağa göre Japonya'nın teknolojiden çok daha büyük, kelimenin tam anlamıyla varoluşsal bir sorunu varmış.
Çok daha. Kesinlikle. Kaynaktaki en vurucu bilgi bu zaten. Japon nüfusu o kadar hızlı yaşlanıyor ve genç nüfus o kadar hızlı azalıyor ki ülke bir yok olma tehlikesiyle karşı karşıya.
Ciddi bir durum yani.
Çok ciddi. Bu durumda Toplum 5.0 bir lüks veya teknolojik bir heves değil. Yaşlanan nüfusun bakımını kim yapacak, azalan işgücü açığını kim kapatacak gibi temel sorunlara bir cevap arayışı, yani bir zorunluluk olarak doğmuş.
Bu bakış açısını tamamen değiştiriyor. Yani bu daha fazla verim, daha fazla kar diyen Endüstri 4.0'dan farklı bir felsefeye dayanmak zorunda o zaman.
Tam olarak öyle. Aradaki temel felsefi fark bu. Endüstri 4.0'ın temel sorusu, fabrikalar daha verimli nasıl çalışır?
Hı hı.
Toplum 5.0'ın sorusu ise insanlar daha kaliteli, mutlu ve uzun bir hayatı nasıl yaşar? Birinde odak verimlilik, diğerinde ise insanın refahı.
Yani biri makineye, diğeri insana odaklanıyor.
Aynen. Endüstri 4.0 insanı makineyi daha verimli kılmak için bir araç olarak görebiliyor ama Toplum 5.0 tam tersi bir denklem kuruyor. Makina insanın daha iyi yaşaması için bir araç haline geliyor.
Ama bu refah odağı kulağa biraz fazla idealist gelmiyor mu? Yani büyük şirketler, teknoloji devleri gerçekten verimlilik hedeflerinden vazgeçip bir anda insan mutluluğunu mu önceleyecek?
Felsefi olarak çok güzel ama pratikte ne kadar gerçekçi? Kaynak bu konuda bir şey söylüyor mu?
Çok yerinde bir soru. Kaynağın ima ettiği şey şu. Bu bir tercih değil, bir zorunluluk olacak.
Nasıl yani?
Çünkü yaşlanan ve azalan bir toplumda sadece verimliliğe odaklanırsan bir süre sonra verim alacak insan bulamazsın. Sağlık sistemi çöker, ekonomi durur.
Anladım.
Dolayısıyla Japonya'nın perspektifinden bakınca insanın refahını sağlamak aslında sistemin kendisinin hayatta kalması için en verimli strateji haline geliyor. Krizden doğan bir bilgelik gibi düşünebilirsin.
Mecburen insancıl olmak gibi bir şey yani.
Aynen. Teknolojiye ne yapabiliriz sorusu yerine insanlık için ne yapmalıyız sorusunu sorduruyor bu kriz.
Anladım. Yani sürdürülebilir bir sistem için refah bir ön koşul haline geliyor. Peki bu 5.0 rakamına nasıl geldik? Belli ki öncesinde 4 aşama daha var. Belki de bu 5.0'ı daha iyi anlamak için önceki 4'ünün ne olduğuna kısaca bakmakta fayda var.
Elbette. Kaynak bunu çok basit adımlarla özetliyor. Toplum 1.0, avcı toplayıcı olduğumuz, doğayla mücadele ettiğimiz dönem.
Tamam.
2.0, yerleşik hayata geçip toprağı işlemeye başladığımız tarım toplumu.
Hı hı.
3.0, buhar makinesiyle birlikte fabrikaların ve şehirlerin yükseldiği sanayi toplumu.
4.0 ise şu an içinde yaşadığımız internetin ve verinin her şeyi yönettiği bilgi toplumu.
Ve şimdi de 5.0.
Süper akıllı toplum. Peki bunu diğerlerinden ayıran temel özellik ne?
Buradaki kilit tanım şu. Toplum 5.0, teknolojinin artık görünmez hale geldiği ve bu sayede insanın özgürleştiği dönem.
Görünmez mi?
Evet, yani teknolojiyle sürekli meşgul olmak, ona bir şeyler dikte etmek yerine, teknolojinin biz fark etmeden arka planda bizim için çalıştığı bir gelecek vizyonu bu.
Hı.
Bugün bir uygulama açmak, bir şifre girmek, bir cihaza komut vermek zorundayız. Yani teknolojiyle sürekli uğraşıyoruz. Toplum 5.0, teknolojinin o kadar entegre olduğu bir dünya vaat ediyor ki onu fark etmeyeceğiz bile.
Tıpkı şu an elektriği fark etmediğimiz gibi yani.
Harika bir benzetme.
Düğmeye basıyoruz ve ışık yanıyor. Arkasındaki o devasa ve karmaşık altyapıyı, santralleri, kabloları hiç düşünmüyoruz.
Aynen öyle. Teknoloji hava gibi, su gibi, elektrik gibi hayatın doğal bir parçası haline geliyor.
Bu elektrik benzetmesi çok aydınlatıcı ama elektriğin de riskleri var. Kesintiler yaşanıyor, yangınlar çıkabiliyor, şebeke çökebiliyor. Bu görünmez teknolojinin görünmez tehlikeleri neler olabilir? Yani her şeyin bu kadar entegre ve görünmez olması bir şeyler ters gittiğinde bizi daha da savunmasız bırakmaz mı?
Kesinlikle bırakır ve bu Toplum 5.0'ın en büyük meydan okumalarından biri. Güvenlik, mahremiyet ve kontrolün kimde olacağı gibi konular bu vizyonun merkezinde yer alıyor.
Tamamdır.
Birazdan siber fiziksel sistemleri konuşurken bu risklere tekrar döneceğiz. Çünkü bu görünmezliğin bedeli her şeyin birbirine bağlı olması ve tek bir zayıf halkanın tüm sistemi etkileyebilmesi.
Anlaştık. O konuyu not aldım.
Peki bu yeni toplumun bir de yeni bir insan tipi olmalı. İnsan 5.0.
Hı.
Aklıma hemen böyle yarı robot, gözünde lensler olan sibernetik bir varlık geliyor ama kaynağa göre durum tam tersi iş galiba.
Tamamen tersi. İnsan 5.0, robotlar ve yapay zeka sayesinde sıkıcı, tehlikeli ve tekrar eden işlerden kurtulup yeniden insan olmaya vakit bulan kişi.
İnsan olmaya vakit bulan kişi.
Evet, kaynak burada çok net bir ayrım yapıyor. İnsan 4.0 yani bizler sürekli ekranlara bakan, e-postalara cevap veren, bildirimleri kontrol eden birer veri hamalıyız.
Bu veri hamalı tanıma acı verici derecede doğru geldi. Pazartesi sabahlarımı özetliyor resmen.
Hepimizin, evet.
Bütün günümüz bir ekrandan diğerine veri taşımakla geçiyor. Sanırım hepimiz bir an önce veri mimarı olmak istiyoruz. Peki bu veri mimarı tam olarak ne yapıyor?
Veri mimarı, yapay zekayı bir asistan gibi kullanarak veriyi yöneten, ondan anlam çıkaran ve stratejik kararlar alan kişi. Madencilik, depoculuk, veri girişi, kamyon şoförlüğü gibi.
Rutin işler.
Rutin, sıkıcı ve tehlikeli işleri robotlar ve otonom sistemler devralıyor. İnsan 5 noktaya ise yaratıcılık, empati, karmaşık problem çözme, etik muhakeme gibi.
Sadece insana özgü alanlar kalıyor.
Tam olarak o. Aslında teknoloji bizi daha az teknolojik, daha çok insan yapıyor. Rutin işlerin otomasyonu bizim o insani dediğimiz özelliklere daha fazla zaman ve enerji ayırmamızı sağlıyor.
Bu özellikle günümüzün o tükenmişlik ve anlamsızlık hissiyle boğuşan profesyonel dünyası için devrimsel bir fikir. Ama burada beni en çok şaşırtan, hatta biraz da ürküten bir kavram var. Dijital ikiz, digital twin.
Evet.
Bir saniye, dijital ikiz mi? Bu kulağa bilim kurgudan fırlamış gibi geliyor. Yani benim sanal bir voodoo bebeğim gibi bir şey mi olacak bu? Kaynak bunun tam olarak nasıl çalıştığını anlatıyor mu?
Voodoo bebeği değil ama bir simülasyon kopyası diyebiliriz. Şunu hayal et. Sanal dünyada senin birebir bir kopyan var.
Birebir.
Birebir. Sadece fiziksel özelliklerin değil, tüm sağlık verilerin, genetik yapın, yaşam tarzı alışkanlıkların, hatta organlarının anlık çalışma verileri bile bu ikize sürekli olarak akıyor.
Vay canına.
Doktorun yeni bir ilacı veya karmaşık bir ameliyatı denemeden önce bunu önce senin dijital ikizin üzerinde test ediyor.
Benim sanal kopyam da yani.
Evet, ilaç nasıl bir reaksiyon verecek, tedavinin başarı oranı ne olacak, olası yan etkiler neler? Tüm bunları sıfır riskle sanal kopyan üzerinde görüyor. Eğer sonuçlar olumluysa ancak o zaman sana gerçek tedaviyi uyguluyor.
Bu inanılmaz bir şey. Yani tıp, deneme yanılmadan kesinliğe doğru bir adım atıyor.
Kesinlikle.
Artık genel olarak insanlar üzerinde işe yarayan tedaviler yerine birebir senin biyolojin üzerinde işe yarayacak tedavilerden bahsediyoruz.
Aynen öyle. Bu tıbbın kişiselleştirilmesinde nihai nokta.
Ve sadece tıp için de geçerli değil. Bir şehir plancısı yeni bir metro hattının şehrin dijital ikizi üzerindeki etkisini, evet, trafik akışına, hava kirliliğine etkisini aylar öncesinden simüle edebilir.
Simüle edebilir.
Bir mühendis bir köprüyü inşa etmeden önce dijital ikizi üzerinde binlerce deprem ve fırtına senaryosu çalıştırabilir. Riskler sanal dünyada alınır, en iyi çözümler gerçek dünyaya uygulanır.
Bu fikirlerin kulağa hala biraz uzak ve ütopik geldiğini düşünebilirsin ama kaynağın verdiği günlük hayattan örnekler aslında son derece pratik. Mesela akıllı tuvaletler.
Evet, o çok iyi bir örnek.
Bu beni çok etkiledi. Sabah kalktığında tuvaletin idrar analizini yapıyor ve bir enfeksiyon riski veya vitamin eksikliği görürse sen daha sifonu çekmeden doktoruna raporu gönderip senin için bir randevu talep ediyor.
Bu reaktif tıbdan proaktif tıbba geçişin en somut örneği.
Yani hastalanmayı beklemiyorsun.
Beklemiyorsun, sistem hastalığı daha ortaya çıkmadan en erken evresinde yakalıyor. Bir diğer çarpıcı örnek de sağlık koçu buzdolabı.
Ha evet, o da var.
Sadece evde sütün bittiğini haber vermekle kalmıyor, akıllı tuvaletten ve bileğindeki sensörden gelen verileri analiz ederek bu hafta çok şekerli beslendin ve yeterince hareket etmedin diyor.
Ciddi misin?
Bu gidişle sigorta primini artabilir, alışveriş listene daha fazla sebze ekliyorum, tatlı rayonunu da şimdilik kilitliyorum diyerek seninle pazarlık yapıyor.
Bir dakika. Yani buzdolabım bana patronluk taslayacak, öyle mi? Şaka bir yana, bu kişisel seçim özgürlüğümüzü nereye kadar kısıtlar?
İşte bu çok ince bir çizgi.
Yani bir teknolojinin ne zaman yardımcı olmaktan çıkıp kontrol etmeye başladı. Üstelik sigorta şirketimin buzdolabı üzerinden hayatıma karışması fikri beni biraz ürkütüyor açıkçası.
Temel etik ikilemlerinden biri. Kolaylık ve sağlık karşılığında ne kadar özerklikten vazgeçmeye razıyız? Kaynak bu sorunun net bir cevabını vermiyor ama tartışmaya açıyor.
Anladım.
Başka bir örnek ise yalnız yaşayan yaşlılar için görünmez bakıcılar. Evde mahremiyeti ihlal eden kameralar yerine kişinin hareket ritmini ve düzenini izleyen basit sensörler var.
Hı hı.
Sistem, yaşlı kişinin normal rutinini öğreniyor. Eğer kişi düşerse veya normalden çok uzun süre hareketsiz kalırsa sistem bu anormalliği anlıyor, otomatik olarak ambulansı arıyor, yakınlarına haber veriyor ve sağlık ekibi için kapının kilidini açıyor.
Bu görünmez olma fikri burada da karşımıza çıkıyor. Sürekli izlendiğini hissetmiyorsun ama güvende olduğunu biliyorsun. Bu harika bir denge.
Kesinlikle.
Tarımda da benzer örnekler var sanırım. Çiftçi, yani İnsan 5.0 artık tarlada çapa yapmıyor anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Otonom traktörler gece sen uyurken tarlayı GPS'le santim santim sürüyor. Dronlar tarlanın üzerinden uçarak her bir bitkinin sağlığını analiz ediyor.
Tek tek.
Hı.
Ve sadece hasta olan veya suya ihtiyacı olan bitkiyi tespit edip ona noktasal ilaçlama veya sulama yapıyor. Böylece tonlarca su ve kimyasal israfının önüne geçiliyor.
Çiftçi ne yapıyor peki?
Çiftçi sabah kalktığında tabletinden tarlanın verim raporunu, toprak nem oranını ve hasat tahminini kontrol ediyor. Fiziksel olarak yorulmak yerine verileri analiz edip stratejik karar veren bir yöneticiye dönüşüyor.
Tüm bu örnekler akıllı tuvalet, otonom traktör, dijital ikiz, hepsi tek bir temel teknoloji üzerinde yükseliyor, değil mi? Sanırım şimdi o konuya, her şeyin motoru olan siber fiziksel sisteme geldik.
Evet, tüm bu senaryoların çalışmasını sağlayan anahtar konsept bu. Siber fiziksel sistem. Burada büyüleyici olan şey şu: bugün biz internete giriyoruz.
Hı hı.
Yani bir çevrim içi dünya var, bir de çevrim dışı dünya. Bilgisayarın başına oturursun, online olursun, kalkarsın, offline olursun. Toplum 5.0'da ise internete girmiyoruz, internetin içinde yaşıyoruz.
İçinde yaşıyoruz.
Evet, sanal dünya siber ile gerçek dünya fiziksel arasındaki ayrım ortadan kalkıyor, tamamen iç içe geçiyor.
Bunu somutlaştırmak için kaynaktaki şu inanılmaz trafik örneği var.
Evet, o çok açıklayıcı.
Sen arabanla bir kavşağa doğru hızla ilerliyorsun, kör bir noktadan başka bir araç da aynı anda kavşağa yaklaşıyor. Bir kaza riski var. Sen veya diğer sürücü tehlikeyi fark etmeden saniyeler önce şehirdeki tüm sensörler, trafik ışıkları ve diğer araçlar sizin hızınızı ve konumunuzu anlık olarak hesaplıyor.
Daha sen görmeden.
Sistem, yapay zekayla bu veriyi analiz edip bir kaza olasılığı tespit ediyor ve kazayı önlemek için diğer araçları yavaşlatıyor veya senin ışığını kırmızıya çeviriyor.
Aralarında iletişim kurup sorunu çözüyor.
Vay!
İşte siber ve fiziksel dünyanın birleşmesi bu demek. Sensörlerden gelen gerçek dünya verisi fiziksel, buluttaki yapay zeka tarafından anında analiz edilir, siber ve sonuçlar tekrar gerçek dünyadaki cihazlara yani arabalara, ışıklara komut olarak gönderilir, fiziksel.
Hı hı.
Bu döngü sürekli ve görünmez bir şekilde devam eder.
Bu sistemin çalışması için gereken veri akışını ve her şeyin birbirine bağlı olmasını hayal bile edemiyorum. Bu beni başta sorduğum o tehlike sorusuna geri getiriyor. Peki ya güvenlik?
Evet, en kritik soru.
Tek bir siber saldırı sadece bir arabanın hacklenmesi değil, tüm şehrin trafik sisteminin çökmesi, elektrik şebekesinin durması, hastanelerin kilitlenmesi anlamına gelmez mi? Tüm yumurtaları aynı sepete koymuş olmuyor muyuz?
Bu en kritik nokta. Kaynak, bu sistemin merkezi bir yapı yerine daha çok biyolojik sistemler gibi dağıtık ve esnek bir yapıda olması gerektiğini vurguluyor.
Yani tek bir beyin olmaması.
Aynen. Tek bir merkezi beyin yerine kendi aralarında iletişim kurabilen milyarlarca küçük ve akıllı birim düşün. Öylece bir noktada meydana gelen bir saldırı veya arıza tüm sistemi çökertemez. Sistem kendini o noktayı izole ederek onarabilir.
Kulağa mantıklı geliyor.
Ancak bu teoride böyle. Pratikte bu kadar karmaşık bir sistemi siber saldırılara karşı %100 güvenli hale getirmek imkansıza yakın.
Bu, Toplum 5.0'ın aşil topuğu ve en büyük teknolojik ve etik mücadelesi olacak.
Bir de otonomi meselesi var. Kavşak örneğinde sistemin hayat kurtaran bir karar vermesi harika. Peki ya daha gri alanlarda ne olacak?
Trolley problemi gibi yani.
Aynen. Bir kaza kaçınılmaz olduğunda algoritma kimin yaşayıp kimin öleceğine nasıl karar verecek? Arabanın içindeki yolcuyu mu koruyacak yoksa yoldaki yayaları mı? Bu etik kararları bir makineye devredebilir miyiz?
İşte bu soruların cevabı henüz yok ve bu yüzden İnsan 5.0'ın rolü kritikleşiyor. Teknoloji nasıl yapılacağını çözerken insanın neden ve hangi değerlere göre yapılması gerektiğini belirlemesi gerekiyor. Bu etik çerçeveyi, bu kuralları koyacak olanlar yine bizleriz. Makineler sadece o kurallar dahilinde optimize edebilir.
Peki tüm bunları konuştuktan sonra özetle ne diyebiliriz? Bütün bu vizyonun nihai anlamı ne?
Özetle İnsan 5.0 ve Toplum 5.0, teknolojiyi bir amaç olarak kutsayan ve insanın ona adapte olmasını bekleyen o Silikon Vadisi rüyasından farklı olarak, o teknolojiyi dizginleyip insanın mutluluğu, sağlığı ve refahı için bir araç seviyesine indiren bir bilgelik manifestosu.
Hı hı.
Teknolojinin soğuk verimliliğine karşı insanın sıcak ve karmaşık ihtiyaçlarını merkeze alıyor.
Kaynaktaki şu harika cümleyle bitirelim o zaman. Makinalar düşünebiliyorsa insanlar ne yapacak sorusunun cevabı İnsan 5.0'dır.
İnsanlar hissedecek, hayal edecek ve yaşayacak.
Çok güzel.
Bu da senin için önemli bir soruyu gündeme getiriyor. Bu yeni dünyaya doğru ilerlerken, bugün konuştuğumuz tüm bu ikilemlerin ortasında dururken, robotların ve yapay zekanın yapamadığı, bu yüzden de değeri azalmak yerine katlanarak artacak olan temel insani yetkinlikler sence neler olacak? Kaynak yaratıcılık ve empatiden bahsediyor, bu doğru ama bir insan 5.0 olarak bu karmaşık dünyada gerçekten başarılı olmak ve kontrolü elinde tutmak için sence başka hangi becerileri şimdiden geliştirmeye başlamamız gerekecek? Bu, üzerine düşünmeye değer bir soru.